Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız ve buradayız. Bugün yeni bir tarifimiz var. Yüzü gençleştirmek için ve sivilcelerden çok kısa bir zamanda kurtulabilmemiz için çok güzel bir tarifimiz olacak. Bu tarifimizi dut ile yapacağız. Tarifimize başlamadan önce tekrardan hatırlatalım arkadaşlar. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü sizinle birlikte hep beraber dünya turuna çıkacağız ve diğer ülkelerde güzellik sırları için neler kullanılıyor onları gidip hep birlikte kendi ülkelerinde göreceğiz ve sizinle paylaşacağız. O zaman isterseniz İpek arkadaşımızla beraber tarifimize başlayalım.
Bahçemizden kopardığımız dutları görüyorsunuz. Şimdi bunları yıkayalım ve tarifimize devam edelim. Ortalama 20 adet topladım arkadaşlar. Siz süreceğiniz bölgeye göre ve bir haftalık kullanımınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir hafta için 20 adet topladım arkadaşlar. Siz artık ayarlarsınız onu. Bu şekilde yıkadım şu an arkadaşlar. Evet. Bir çay bardağı suyumuzu cezvemizin içine kaynatmak için koyacağız arkadaşlar. Dutlarımızı ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde. Cezvemizi ocağımıza kaynatmak için koyuyoruz. Evet arkadaşlar, dutla beraber ocağa koyduğumuz suyumuz koyulaşıncaya kadar kaynamaya bıraktık. Şu an kaynadı arkadaşlar. Görüyorsunuz ki. Süzmek için ocaktan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaynattığımız ve koyulaşan suyumuzu süzeceğiz. Süzmeden önce size bilgi vermek istiyorum. Dutun faydaları olarak sindirimi iyileştirme, kolesterolü düşürme, kilo vermeye yardımcı olma, dolaşımının artması, kemik dokuları oluşturma ve bağışıklık sistemini güçlendirme gibi özellikleri de var arkadaşlar dutun. Şimdi süzelim.
Evet arkadaşlar, bir çay kaşığı zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Fakat siz badem yağı ve Hindistan cevizi yağı da ekleyebilirsiniz. Cildinize iyi gelen yağları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunu karıştırırken gene bilgi vermek istiyorum. Dutun ayrıca bazı kanserleri önlemeye, yaşlanma sürecini yavaşlatmaya, kan basıncını düşürmeye, gözleri koruyarak ve vücudun genel metabolizmasını iyileştirmeye de yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Zeytinyağı ve dut suyumuzu karıştırdık arkadaşlar. Herhangi bir şeyle üstünü kapatıyoruz ve buzdolabında akşama kadar bekletmeye alıyoruz.
Şimdi tarifimizi hazırladık. Hazır durumda bulunuyor. Bunu öğlen hazırlamış olduğumuz için akşama kadar dolapta bekletiyoruz. Akşam yatmadan önce yüzümüze ya da cildimize uyguluyoruz. En az yarım saat kalacak bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Yarım saat beklettikten sonra isterseniz yıkayıp o şekilde yatabilirsiniz ya da bunu sürüp sabaha kadar cildimizde bekletip sabah uyandığımızda yıkayabilirsiniz. Bunu kullanma sürecinde sürekli dolapta tutmanız, muhafaza etmeniz gerekmektedir. Bir hafta boyunca dolapta kalıyor. Her gün yatmadan önce kullanıp dolaba tekrardan geri bırakıyoruz. Böylelikle hem cildimizi gençleştirmiş oluyoruz hem de yüzümüzde bulunan sivilce, siyah nokta gibi şeylerden de kurtulmuş oluyoruz.
Evet arkadaşlar, tarifimiz çok faydalı. Biraz önce de size bahsettim zaten faydalarından. Denemenizde yarar bulacağınızı umuyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki zeytinyağı çok faydalı bir yağ. Dediğim gibi Hindistan cevizi ve badem yağı da kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz arkadaşlar. Böylece kokusu da güzel olur aslında. Yüzünüze iyi gelen tüm yağlardan kullanabilirsiniz, faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz de bu kadardı. Bir sonraki cilt bakım ve sağlık videosunda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugün de tarifimizi verdik. Diğer videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. Bay bay.